Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün size yazlık ajurlu bir model anlatacağım. İlmeklerimiz çift sayıdan oluşmakta. Ben ilmeklerimi atarak modelimize başlıyorum. Orta kalınlıkta bir ip, 4 numarada şişlerim var. İlmeklerimi atarak ben örgüme başlıyorum. İlmeklerimizi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Buraya bir düğüm atıyoruz. Şimdi ben bir sıra düz öreceğim. Lastik istemeyen bir model. Ama dilerseniz istediğiniz lastiği de uygulayabilirsiniz. Bir sıra düz örüyorum. İlk sıra olduğu için biraz zor örülüyor. Ama çok kolay. Önü de arkası da aynı ilerleyen bir model. Örmesi çok zevkli. Örerken hiç sıkılmayacağınız bir model. Ben bir sıra düz yürüdüm. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz ve birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir doluyoruz. İki kesiyoruz. İkisini bir alıyoruz. Bir doluyoruz. İkisini bir örüyoruz. Bir doluyoruz. İkisini bir örüyoruz. Bir dola, İkisini bir ör. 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 Kenar ilmeğini örerek alıyoruz. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Burada da örneğimiz aynı, modelimiz aynı. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birlikte alıyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birlikte alıyoruz. Bir dola, iki ilmeği birlikte al. Bir dola, iki ilmeği birlikte al. Bir dola, iki ilmeği birlikte al. Bir dola, iki ilmeği birlikte. Bir doluyoruz. İki ilmeği birlikte alıyoruz. Bir dola, iki ilmeği birlikte alıyoruz. Sonda ilmek dolamıyoruz. Kenar ilmeğini örüyoruz. Modelimiz çıkmaya başladı. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. Yine aynı işlem. Bir doluyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. Pardon. İki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir dola, iki ilmeği birlikte ör. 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 Bir dola, ikisini bir ör. Bir dola, ikisini bir ör. Bir dola, ikisini bir ör. Kenar ilmeğini örerek örüyoruz. Örneğimiz çıkmaya başladı. Şimdi arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ilmek doluyoruz. İki ilmek birlikte örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmek birlikte örüyoruz. Bir doluyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Bir dola, iki ilmek birlikte örüyoruz. Bir dola, ikisini bir ör. Bir dola, ikisini bir ör. Bir dola, ikisini bir ör. Bir dola, ikisini birlikte ör. Bu da kenar ilmeğimiz. Örerek alıyoruz. Modelimiz çıkmaya başladı arkadaşlar. Çok güzel yelekler, hırkalar, şallar, atkılar örebileceğiniz yazlık, bluzlar. Çok güzel bir model.
Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. Bir doluyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Bir dola, ikisini birlikte ör. Bir dola, ikisini birlikte ör. Bir dola, ikisini birlikte ör. Bir dola, ikisini birlikte örüyoruz. Bir doluyoruz, ikisini birlikte örüyoruz. Bir doluyoruz, ikisini birlikte örüyoruz. Bir doluyoruz, ikisini birlikte örüyoruz. Kenar ilmeğini de örerek alıyoruz. Modelimiz çıkmaya başladı. Ben şimdi bir püf noktasını söyleyeyim size. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. Bu bir arttırıyoruz. Ördüğümüz ilmek önde, arttırdığımız ilmek arkada olması gerekiyor. Bu tam tersi olursa örgümüz yanlış gidiyor demektir. Bir ör, bu ipimiz önde, arttırdığımız ipimiz arkada olması gerekiyor. İkisini bir ör. Bir arttır, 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 ikisini bir ör. Pardon. İlmek teherlenme yaptı. Bir arttır, ikisini bir ör. Bu da kenar ilmeğimiz. Bu da örgüm örneğimiz. Bu da modelimiz. Çok güzel. Her şeye yakışan. O kadar güzel bir model ki. Ben şimdi size bundan ne yaptığımı göstereyim. Ben bundan anneme yelek örmüştüm arkadaşlar. Çok güzel. Yazlık, mevsimlik. Kenarlarına yırtmaç yapmıştım.
Önlerine haraşo koydum ben. Altlarına hiçbir şey yapmadan, hiçbir haraşo koymadan çok düzgün duruyor. Hiç altı haraşo istemeyen bir örnek model. Çok güzel. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup bana destek kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğeni butonuna basmayı. İyi günler. Şimdiden örecek arkadaşlara kolay gelsin.